Arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Burak.
Ben Pınar.
Arkadaşlar bugün üstü açık arabada 24 saat kaldık challenge yapıyoruz.
Tek alkışlayan biziz.
Benim de havada kaldı.
Aynen. Tabii ki de bu videoda arabadan son çıkan kazanır arkadaşlar. Ve son çıkan ne kazanıyor?
Ne kazanıyor?
Ne kazanıyor Sanemciğim? 20 Bir dakika, çok az.
20.000 TL.
O zaman çok az diyorsanız kaybeden kazanana göndersin, 30 yapalım.
Çok iyi.
Süper süper. İşte
Hazırlan, banka hesabını ayarla, paranı ayarla, göndereceksin.
Abicim, sen bu kadar emin olma, elinde çer çöp ne varsa alacağım. Çünkü burada bu arabada arkadaşlar değil 24 saat, 36, 48, 68
Ne varsa
beklerim, durarım, çıkmam. Ne yaparsan yap.
Hadi bakalım göreceğiz.
Evet.
Arkadaşlar bu videoyu bildiğiniz gibi üstü açık arabada çekeceğiz. Bunun için bugünlük arabayı kiraladık. Bakın bütçeden asla kaçmıyoruz. Hepsi sizin için. Lütfen bunun karşılığı olarak videoya beğenmeyi unutmayın.
Ve abone olmayı da unutmayın aşklar.
Beğenirseniz çok mutlu oluruz. Evet.
Bunun gibi içeriklerden daha çok istiyorsanız aşağı yorumlara yazmayı unutmayın.
Pınar bakalım bugün bizi neler bekliyor? Arkadaşlar bizim arabadan çıkmamız için bize bir sürü farklı challenge'lar gelecek. Challenge'lar tabii ki bizim işimizi zorlaştıracak.
Her zaman olduğu gibi.
Bir de havanın zaten sıcak olduğunu da varsayarsak.
Bu arada gerçekten hava 58 derece, hissedilen 100 derece. Gerçekten çok yanıyorum.
Katılıyorum, terliyorum şu anda.
Güneşleneceğiz yani arabanın içinde. Biraz öyle olmuş olacak.
Kesinlikle. Tabii ki de challenge'ımıza başlamadan önce arkadaşlar bir market alışverişimiz olacak.
Evet.
Çünkü bütün gün burada olacağız. Bu yüzden alışveriş için ayrılan bir bütçemiz var. Bu bütçemiz ne kadar?
Hı.
500 lira.
Süper.
Ama bir sorumuz var. Onu bilen 250 lira ek bütçeye sahip.
Yani onu bilen 750 lira sahibi oluyor.
Çok güzel. Challenge'a başlama. Evet, challenge'a başlamadan bir soru alacağız.
Süper.
Bunu kazanan kişi 750 lirayla başlayacak.
O var ya, marketi satın alırım ben.
Ne anlatıyor hoca ya?
Bakalım görelim, belli bir süren de olacak biliyorsun.
Evet aşkım, hemen o zaman soruyu alalım. Market alışverişimize sonra da yavaş yavaş yola koyulalım.